Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok özel bir aracı Tesla Cybertruck'ı inceliyor ve test sürüşüne çıkarıyoruz. iki bin on dokuz yılının Kasım ayında tanıtıldı. Aradan dört buçuk yıl geçti ve sonunda araç piyasada. Elon Musk bu araç için farklı bir fabrika bile kurdu. Gerçekten dediğini yapan bir adam. Bazı şirketler gibi hemen vazgeçmiyor. Burada sanırım Apple'a bir taş mı geldi? on yıldır üzerinde çalıştıkları e, araba programını geçen hafta sonlandırdılar. Ama Elon Musk dediğini gerçekten yapıyor ve muhteşem bir araç var yanımızda. Aracın incelemesine başlamadan önce Amerika'daki fiyatlarından bahsetmek istiyorum. Şu anda sadece Foundation serisinin teslimatları yapılıyor. İki farklı model var. Çift motor ve üç motor. İki motorlu olanı bu gördüğünüz araç oluyor. altı yüz beygir gücünde ve menzili beş yüz kırk yedi kilometre. Ee, gerçekten güçlü bir araç. üç motorlu olanı Cyber Beast, e, yüz yirmi bin dolara mal oluyor artı vergiler. Ee, biraz pahalı ama full paket Foundation serisine özel olduğu için sekiz yüz kırk beş beygir gücünde, menzili ise beş yüz on beş kilometre. Foundation serisinden sonra Tesla zaten normal satışlara başlayacak. Herhalde bir ya da iki yılı bulabilir. Tek motorlu olanları altmış binden başlayacak. Çift motorlu olanları seksen ve Cyberbeast'te yüzden başlayacak. Şu anda rezerv yapabiliyorsunuz ama size gelmesi en az iki ya da üç yılı e, alır gibime geliyor. Zaten şu anda ikinci el piyasası iki yüz ile iki yüz elli bin dolar arasında. Aracın incelemesine ön tarafından başlıyoruz. Gerçekten fütüristik bir dizayna sahip ve minimal, boydan boya uzanan gündüz farı bulunuyor. Ön farlar ise hemen alt kısımda gizlenmiş. Bunlar da L E D. Alt kısma geldiğimizde iki adet kanca bulunuyor. Gayet hoş gizlenmişler bunlar da. Bir adet de hemen bu kısımda kamera var. Aracımız aynı zamanda ön bagaj hacmine sahip. Hemen şu kısımda bir düğme var. Buna basarak ön bagajı açabiliyorsunuz. Karşınıza hemen Cybertruck yazısı geliyor ve oldukça büyükçe bir de e, hacme sahip. E, aslında biraz daha küçük olsam buraya sığabilirim. Ne dersiniz? Hadi bir deneyelim. Acaba sığacak mıyım? Şöyle bacaklarımı toparlarsam, şöyle de uzanırsam sanırım olmuyor. Kafamı kesecek gibi kapansa <laughs> kafam uçacak sanırım. Olmadı. <laughs> Ama yine de gayet büyük bir ön bagaj hacmine de sahip diyebilirim. Aracımız yirmi inçlik jantlarla geliyor ve plastik bir kapak da var. Bu da aerodinamiği sağlamak için. Offroad lastikler otuz beş inç iki yüz seksen beş genişlikte, yan cepheler ise altmış beşlik.
Ee, normal sezon lastikler de satışa sunulacak diye söyledi Tesla. Bir sonraki modeller için ya da pek yakında satışa sunacaklar. Bunları değiştirebilirsiniz. Offroad lastikleri kullanmak zorunda değilsiniz günlük kullanıyorsanız. Çamurluklar da gayet güzel. Bunları isterseniz karbon fiberlerle değiştirebilirsiniz. Birçok marka artık bunları satmaya başladı. Gayet de güzel duruyor. Hemen bu kısımda bir adet kamera var. Dikiz aynasından bahsetmek istiyorum. Üçgen şeklindeki dikiz aynasında uç kısmını pek göremiyorsunuz. Ama bu kamera sayesinde iç kısımdaki ekrandan rahatlıkla görebilirsiniz ve kör noktaları gösteren uyarı ışığı da mevcut. Hemen yan kısma baktığımızda Foundation Series yazısını görüyoruz. Tesla önce bin adet üreteceğini söyledi ama duyduğum habere göre on bin ya da yirmi bin adede kadar çıkabilir Foundation serisi. Ve aracımızın yan tarafından devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir kapı kulpu yok. Farklı Tesla'lardan alıştığımız gibi buradaki tuşa basarak kapıyı açabiliyorsunuz. Biraz ağır bir kapı. <laughs> Arkadaşlarım oturdu. Kapıyı açmalarına rağmen itemediler. Ee, o kadar da ağır değil ama bazıları çok alışmış yani bir küçük itmeyle kapıyı açmaya. Ee, biraz ağır diyebilirim. Tabii ki e, çelik yani biraz ağır olacak. Gayet de güzel duruyor. Özellikle camın şekli de çok hoş yani. Tekrardan şöyle kapıyı biraz daha açmak istiyorum. İç kısma baktığınızda beyaz bir panel sizi karşılıyor. Bu da yine Foundation serisiyle gelen, normal serilerde siyah olacak. Camı açıp kapama tuşu bulunuyor ve elektronik bir de kapıyı açma tuşu var. Alt kısma baktığınızda birçok depolama yeri mevcut. E, gayet hoş duruyor. Alt kısımda yine bir e, hoparlör var. Aracın iç kısmına doğru baktığınızda metal üzerine Cybertruck yazısını görüyorsunuz. Şöyle kapıyı kapatayım. Yan kısımda bir adet kamera var. Hemen bu kısımdaki böyle çok sert çizgi de gerçekten çok iyi durmuş. Aracımızın camları zırhlı ve yüz on iki kilometre hızla gelen beyzbol topuna ve dördüncü derece doluya karşı dayanıklı olduğu söyleniliyor. Ayrıca akustik camlar iç kısmı gayet sessizleştiriyor. Size huzurlu bir sürüş sağlıyor. Ve aracımızın arka tarafındayız. Boydan boya uzanan arka stoplar gerçekten çok güzel duruyor. Bir adet kameramız mevcut. Hemen bu kısımda yine Foundation serisi yazısını görüyoruz. Gerçekten minimal bir dizayna sahip. Ee, hemen arka yatak kısmının kapağı da oldukça sert. Bu kısımdan tuşa basarak arka kapağı açabiliyorsunuz ve bu kısmı açmak için de hemen buradaki tuşa basmanız yeterli. Gerçekten oldukça büyük. altı fite dört fit e, uzunlukta, gayet geniş. Şöyle bir üzerine çıkayım.
Ayrıca Tesla sitesinden çadır satın alabiliyorsunuz. Cybertruck için yapılmış, ekranda gördüğünüz gibi. Onunla da kampa gidebilirsiniz. İki yetişkin rahatlıkla sığıyor o kamp çadırına da. Arka kısımda boydan boya uzanan ışıkları görüyoruz. Oldukça güzel duruyor. Hemen bu kısımda yine bir depolama yeri mevcut. Şöyle açarsam gayet büyük. Bunun içine de buz döküp içeceklerinizi koyabilirsiniz pikniğe giderken ya da sallanan eşyalarınızı bu kısma koyabilirsiniz. Gayet iyi duruyor ve oldukça da sağlam. Yani bir yere gittiğinizde burada oturup rahatlıkla arkadaşlarınızla da sohbet edebilirsiniz. Yatak kısmının kapağını tekrar buradaki tuşa basarak kapatabiliyorsunuz. Yaklaşık bir üç dört saniye sürüyor ve kapak da çok sağlam. Bazen böyle şeyler yapabiliyor. Mesela tamamen kapanmadı. Bu da eksik özelliklerinden biri. Ee, tekrar tuşa basılı tutuyorum. Yine kapanmıyor. Tekrar basıyorum. Kapan artık. Ve kapandı. Tesla'nın tabii böyle farklı sorunları olabiliyor. Bunları giderebilirler. Elektronik değil e, arka kapak ama yavaşça şöyle kaldırdığınızda, ittiğinizde havalı olarak kendisi kapanıyor. Sırada ana ekrandan on sekiz nokta beş inçlik ekrandan bahsetmek istiyorum. Bir de arka yolcular için dokuz nokta dört inçlik bir ekran da mevcut arka kısımda. Sol alt kısımda araba tuşunu görüyorsunuz, Cybertruck. Bunun üzerine tıkladığınızda bütün özellikler çıkıyor. Kontrollerden başlıyorsunuz. Dikiz aynalarının kontrolünü mirror kısmından yapabiliyorsunuz. Sol ya da sağ olarak direksiyonun buradaki paneli şöyle seçerek ayarlayabiliyorsunuz dikiz aynanızı. Gayet güzel bir özellik. Sağ kısımda öyle. Tesla'lardan alıştığımız bir özellik. Şöyle geri gidelim. Ee, buradan özellikle aracın yüksekliğini de ayarlayabiliyorsunuz. Ee, high, medium, low, entry level diye değişiyor. Buradaki tuşlara basarak onu da yapabiliyorsunuz. Biraz çok kullandığım için şu an tekrar hava basıyor herhalde. Şöyle tekrar medium'a geçeyim. Gayet hızlı bir şekilde değişiyor. Güzel bir özellik. Ayrıca arka bagaj kapağını da, yatağı kapağını buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Hemen Dynamics kısmına geçelim. Comfort, Sport, Custom bir de Offroad olmak üzere dört farklı sürüş moduna sahip. Handling'ini de buradan Relax ya da Focus olarak ayarlayabiliyorsunuz. Towing çekiş gücü ise dört bin dokuz yüz doksan kilograma kadar çekiş gücüne sahip. Tabii böyle bir aracı çekici olarak kullanır mısınız bilmiyorum ya da bir şeyleri çeker misiniz? Çünkü zaten şarjdan çok götürüyor ağırlık binince araca. Hemen buradan charging kısmında aracın ne kadar şarjının kaldığını görebilirsiniz. Ee, dün akşam charge ettiğimde aracı Ee, sabaha kadar yaklaşık on millik e, azaldı. E, kameralar çalıştığı için herhalde e, böyle bir azalma yaşıyor. Deneyimledim, sizinle de paylaşmak istedim. E, bu kısım Outlets and Mods kısmına geçtiğinizde e, elektrik e, prizlerini buradan kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz kapatıp açabilirsiniz. Araçta otopilot özelliği de var. Full self driving güzel bir şey. Işıklar zaten bu araçta ambiyant ışıkları çok güzel. Şu an kırmızıda şöyle değiştirebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz gibi gece vakti de gayet güzel duruyor. Display, Trips, bunlar diğer e, Tesla'lardan alıştığınız özellikler. E, diyelim şarj ediyorsunuz, sıkıldınız, oyun kısmı yine Tesla'lardan alıştığımız gibi birçok oyun mevcut. Ya da buradan Theater kısmına geçerek şöyle YouTube, Netflix, Hulu izleyebiliyorsunuz. Gayet güzel bir özellik. Kamera kısmı var. Aracın gördüğünüz gibi etrafını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Hemen sol kısımda da zaten üç boyutlu aracınız görünüyor. Şu an gördüğünüz gibi sağ kapı açık. Buradan da her şeyi kontrol edebiliyorsunuz. Gayet güzel bir özellik bu da. Birçok farklı uygulama var. Tidal var, Spotify var. Bunları hesabınıza girerek buradan da kullanabiliyorsunuz. Browser'dan da istediğiniz siteye gidebilirsiniz. Gayet kullanışlı bence. Şöyle aşağı girerek değiştirebiliriz. Navigasyon gayet iyi. Zaten yeni bir e, software kullanmış bildiğim kadarıyla e, Tesla bu araçta ve Model üçte gayet hızlı. Diğer özellikler de diğer Tesla'larda alıştığımız direksiyon ısıtma, koltuklar hem ısıtmalı hem soğutmalı. Gayet güzel koltuklar, deri. Birazcık daha kaliteli duruyor diğer e, Tesla'lara göre diyebilirim. İki adet de şarj yeri var. Wireless olarak telefonlarınızı şarj edebilirsiniz. İki adet içeceklik yerde. E, telefonları şarj ettiğiniz yer de Alcantara. Gayet güzel durmuş. Kol dayama kısmı zaten aşırı büyük. Bu kısmı çıkardığınızda devasa bir depolama yeri sizi bekliyor. Bu aparatlar da zaten Foundation serisiyle birlikte geliyor. Yoksa bunları ayrıyeten satın alabilirsiniz eğer base modelini, başlangıç modelini alırsanız ileride Cybertruck'ın. Ve sırada arka koltukları deneme kısmına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi kapı neredeyse doksan derecelik bir açıyla açılıyor. Ön kapıya benzer bir panel, yine depolama yeriniz mevcut. Hoparlör, cam açma tuşu, kapı açma tuşu var.
Ee, bakalım iç kısma giriş nasıl? Şöyle tutunarak giriyorum. Oldukça rahat. Ön koltuğu biraz arkaya doğru ittim. Ee, başım biraz böyle cam tavana değecek gibi oluyor ama dizimle koltuk arasında iyi bir mesafe var. Ee, koltuğu aslında biraz daha öne alabilirdim. Ee, bir doksan üstü boy için ayarladım böyle ama e, gayet rahat. Hemen sağ kısımda dijital bir ekranınız var. Bu ekranda isterseniz klima ayarlarını ya da buradan Netflix, YouTube gibi e, farklı uygulamaları izleyebiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Hemen sağ kısımdan şöyle şurayı da çekerek orta koltuğu yatırabiliyorsunuz ve iki adet içeceklik yeriniz oluyor. Oldukça rahat. Araç cam tavan zaten ve aracımızın taşıma kapasitesi bin otuz dört kilogram, çekiş gücü ise dört bin doksan kilogramlık. Ee, Tesla'nın dediğine göre Afrika filinin, normal ağırlıktaki bir Afrika filini bu aracın e, yatak kısmında taşıyabilirsiniz. Aracın özelliklerinden yeterince bahsettik. Sırada bu canavarı yola çıkarma, test sürüşü yapma sırası. Evet arkadaşlar ve sırada sürüş kısmına geçiyoruz. Frene bastıktan sonra bu ekrandan direkt böyle vitesi alabiliyorsunuz aracı. Şöyle sürüş. İsterseniz tavan kısmında bulunan tuşlardan da yapabiliyorsunuz. Gayet sessiz aracın iç kısmı. Yoldan oldukça yüksektesiniz. Çok farklı bir hissiyat veriyor. Şöyle ayarlar kısmından tekrar şöyle dikiz aynasının ayarlarıyla bir oynayacağım. Sağ taraf gayet iyi. Bakalım hangi sürüş modundayız. Şuradan Comfort moda geçtim. Konfor modunda gidiyorum. Şuradan ekranda gördüğünüz gibi birçok kamera bulunuyor. Kör noktası hemen hemen yok gibi. Kameralar sayesinde her yeri rahatlıkla görebilirsiniz. Sağ tarafta da aracınızı görüyorsunuz. Üç boyutlu görseller gerçekten şahane. Ara sıra hemen sağda ve solda bulunan tabelaların resimleri de çıkıyor. Dönüşler gerçekten çok rahat.
Direksiyona alışmak dediğim gibi böyle bir saatinizi falan alır en çok. Ondan sonra alışıyorsunuz. Ön kısımda büyük bir boşluk var. Birçok videoda görmüşsünüzdür. Bunlardan şikayet edenler oluyor. Bu kadar boşluk var, nasıl kullanacağız falan diye. Ee, farklı küçük böyle e, dekoratif şeyler koyabilirsiniz isterseniz. Ama çok da rahatsız etmiyor videolarda söylenildiği gibi. Gayet ferah, rahat içi. Konfor modunda kullanıyorum şu an aracı. Etrafı da rahatlıkla görebiliyorum. Süspansiyonlar mükemmel. Birazdan aracın hızlanmasını da deneyeceğim. Teknolojisi gerçekten bir seviye atlamış gibi. Daha önceki e, Tesla'ları da inceleme fırsatım olmuştu. Model üç olsun, e, X ya da Y modeli. Bu araç bana birazcık daha teknolojisi gelişmiş gibi görünüyor. Bu aracı hem günlük olarak kullanabilirsiniz ya da iş için pick-up olarak kullanabiliyorsunuz. Mükemmel bir aile aracı aynı zamanda. Ee, Birçok videoda bu aracı kötülendiğini duydum ama o kadar da kötü değil bence. Yani Amerika'daki zaten herhangi bir pick-up'ı almak istediğinizde altmış bin dolar üstü bir para veriyorsunuz. Ee, tabii bazıları performans aracı da olabiliyor bunlara. İşte Ram T R X ya da Ford Raptor gibi. Ama e, günlük kullanıyorsanız benzin yönünden de tasarruf oluyor. Elektrikli araçlar bu yönden bayağı avantajlı ve çok güvenilir bir araç. Aracın dış iskeleti e, çelik. Yani aracın body'siyle şasisi bir. Bu da güzel bir özellik. Şimdi konfor modundan bir hızlanalım diyecektim de önüme doğru bir araba geçti. Biraz yavaşlayayım şöyle. Biraz mesafe açılsın. Şöyle ekranı şey yapayım. Değiştireyim. Konfor modunda hızlanması biraz yavaş. Ee, bu aracın sıfırdan yüzesi dört nokta üç saniye. Cyber Beast modeli ise iki nokta altı ya da iki nokta yedi saniye sıfırdan yüzesi. Bence bayağı iyi bir performans. Tekrar şöyle bir hızlanalım. Şu an ekranda gördüğünüz mil olarak geçiyor. Saniyeler içinde çok yüksek hıza çıkıyor araç. Yoldaki sesler de çok araç içine gelmiyor. Özellikle rüzgar sesini kapatıyor. Bulunduğum bölgede çok rüzgar oluyor genelde ama bunu çok hissetmiyorum. Bugün de biraz rüzgarlı bir günde.
Şöyle ileride birazdan spor modunu da deneyeceğim. Gayet rahat, koltuklar da bence geliştirilmiş. Derisi daha kaliteli eski Tesla'lara göre. Sinyal tuşlarınız hemen direksiyon üzerinde, ekranda da görüyorsunuz, hemen çıkıyor. Sağ sinyal verdiğimde sağdaki kamera aktif durumda gösteriyor. Araçtaki dikiz aynasından maalesef arka tarafı göremiyorsunuz çünkü yatak kısmı kapalı. Onun yerine bir e, kamera var arkada. Gördüğünüz gibi bu ekranda çıkıyor şu an. Geri görüş aynası olarak kullanıyorsunuz. Sinyal verdiğinizde sağ ve sola olarak oradaki kameralar aktif şekilde ekrana geliyor. Diğer kamera açılarını da buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Arka kamera sağ ve sol olmak üzere gayet güzel. Aracınızda üç boyutlu olarak ekranda çıkıyor. Sürüş esnasında müzik açmak isterseniz farklı müzik seçenekleri var. Gördüğünüz gibi buradan Bluetooth'la bağlanma, streaming e, opsiyonu var, karaoke, e, Spotify, birçok uygulamada mevcut. Gayet rahat bir kullanıma sahip. Aramaları rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bakalım mesajlaşma da aktif oluyor mu sürüş esnasında? Şu an maalesef telefon bağlı değil gibi görünüyor. Şuradan Dynamics'lere girip aracı spor moduna geçiriyoruz. Bir de spor modunda bir kullanalım. Frenlemesi de iyi. Çok yüksek hızlardaysanız frenlemede birazcık e, sıkıntı yaşıyorsunuz maalesef. Şöyle hızlanalım. Gayet iyi. yetmiş, seksen, yüz mile saniyeler içinde çıktık. Benim için bir mükemmel tecrübeydi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmiş iseniz beğenme tuşuna basmayı pas geçmeyin. Ve bir sonraki videoları kaçırmamak için de kanala abone olmayı unutmayın. Görmek istediğiniz araçları tekrardan aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.